Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oğlum şeyi anteni adam sandım ya. Bir dakika. Bak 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 kafaya bak şunun ya kardeşim. Seni şöyle bir alayım ben. Tamam, karşı tarafa da birileri indi. Şöyle ufak çaplı bir iki silah alıp hemen oynayacağım arkadaşlar. Geliyorum. Kardeşim. Bir dakika. Sniper mı? Bana he? Bir de bana sniper çekiyorsun. Seni çakal. Ver abi, ver ver ver. Yukarıda adamlar çatışıyor. Benim bir an önce oraya da gitmem lazım. Bir dakika. Kardeşim. Sen ne yapıyorsun buralarda? Sen git. Gel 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 gel. Senin mermi değişene kadar burada biz çok şey yapamayacağız muhtemelen ama değişelim. Değişelim, ana yere gideceğim arkadaşlar hemen. Geliyorum. Tekrardan kaldığımız yerden devam. Kanka. Bir dakika. Hayır. Adam yandan geldi. Onu da aldık. Adam arkam geldi bu sefer de. Seni ben bir yar etmeyeceğim kimseye. Ulan on mermi kaldı. Bir dakika, şundan bir şeyler alırız alırız. Hadi ver, ver. O sıkar mı? Sıkar güzel olur. Pompalı daha da güzel olur. Tamam. Şimdi demin biraz silah sesi falan geliyordu. Aha. Kardeşim sizi bir alacağım. Ne oluyor lan? Kim sıktı? Kim sıktı? Seriden göster bana kendini. Görmüyorum, görmüyorum. Hala görmüyorum. Bak bak adamı gördüm, bir dakika. Sen kal orada. Bak adam burada. Karşımda. Sana bir bomba atarım. Bekle. Haydi bakayım. Abi daha ne kadar güzel bir bomba gidebilir ki? Bir dakika. Hadi bu daha iyi patlayacak. O oha ya. Oha gerçekten oha. Benim attığım iki bombayı yemeyip atılan ilk bombada benim düşmem de garip oldu ya. Vallahi var ya, çok da güzel gitmiş bu arada bomba. Hani tam adamların olduğu yere atmışım. Ama yok. Militer yapalım mı? Militerden bir şeyler çıkartırız ya arkadaşlar. Şöyle biraz dolanacağım. Bir dakika. Birini gördüm galiba arkadaşlar. Şunu bir alayım ben.
Oğlum orada öleceksin lan, bana doğru dön. Ben bot sandım, çok rahat şey yaptım ya, hareket ettim. Bir dakika.
This ends now, Megatron.
Tamam.
Prime still breathes.
Kanka. Seni alacağım. Seni alacağız. Abi ileri tarafa gitmem lazım. Haydi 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 haydi. Abi. Vallahi adam bizi parçalayacak. Bir dakika. Ha bana mı oynuyor lan? Gel. Oyna oyna kardeşim. Ben böyle agresif adamları severim. Gel. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Böyle bir kapışma yok arkadaşlar şu an. Haydi gel oyna da görelim kardeşim. Oynayacak oynayacak. O bir şeyler yapacak ya. Bir dakika. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi o Optimus'u ben alacağım senden kardeşim. Tamam mı? Ver bakayım bana şunu da. Teşekkür ediyorum. Abi şunu şöyle atarız. Bence lootumuz iyi. Ne oluyor abi? Gel buraya. Kardeşim nereye gidiyorsunuz ya? Abi bu iş böyle olmaz. Onu ben bir alayım. Hayır hayır hayır. Kaçamazsın. Kaçış yok kardeşim sana. Sana kaçış yok. Seni alacağım. Hadi bakalım. Takım arkadaşların gelsin de seni kurtarsın kardeş. Şu bombaların hepsi sana feda olsun. Hadi bakayım. Gelsin takım arkadaşların kardeş.
I am Optimus Prime.
Haydi. Lan.
Hadi. Hadi. Yerim seni. Abi iyi aldık ha. Bakmayın arkadaşlar. Bunlar ikiymiş galiba. Şu P doksanı alalım. Sende ne iş var P doksan'la? Neyse burada adamlar var gibi hissediyorum arkadaşlar. Kardeş.
I am Optimus Prime. Critical damage. But I still
Kardeşim gel. Sen gel. Tamam. Tamam hadi bakalım. Bekliyorum. Hala Optimus'a sıkıyorlar ya. Niye sıkıyorsunuz abi ya? Gelin de görelim sizi. Şuradan canımı basacağım. Haydi haydi haydi. Tamam. Haydi bakayım. Hayır lan hayır, adamlar vallahi alıyor beni ha. on dokuz saniye içinde kaçabilir miyim buradan arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Abi oradan zor kurtulduk. Vallahi şuradan çıktım, adamları da göremedim. Onlar da herhalde bulamayınca beni gittiler. Şu drop'a doğru gidelim. Bak buralar kasmaya başladı. Adamları gördüm, adamları gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada duracağım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Kardeş, şunu da tut. Sen gidiyorsun. Sen gel. Diğeri. O da gidiyor. Tamam. Kardeşim, iki kişi misiniz siz şimdi yani? Kilimin olması lazım. Drop'a birileri gitmiş abi. Biz hemen oraya gidelim. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Hani drop'a birilerini istedik ama drop'un başına durmadık. Adamlar gelmiş. Hemen geliyorum oraya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi tam olarak hangi kısımdasınız? Oo. Solum bir dakika, bir dakika. Oğlum her yer dolu lan burada. Abi. İlk önce bu binayı mı halletmemiz lazım? Kardeş. Şu seni bitirecek bomba. Tamamdır. Hayır hayır hayır. Oy son anda. Vallahi son anda o kuledeki adam çok sıkıntı. Şimdi de onu oynayacağız. Bak bak bak. Kardeşim bekle. Sana daha güzel bir açıyla hareket edeceğim. Bekle bekle bekle.
Hadi be. Ama şimdi sen böyle durursan. Oy. Geliyorum. Bir dakika. Riskli bir hareket ama. Yapacak bir şey yok abi. Sen gel. Basmış mıdır kiti? Tamamdır. Güzel oldu. Vallahi iyi aldık arkadaşlar. Bazen böyle riskler almamız lazım. Yoksa çatışma gereğinden fazla uzuyor. Burayı da güzel hallettik arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş oyunun sonuna da geliyoruz. Sizden ricam eğer hani gönlünüz varsa bir tane beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Yani beğeni çünkü çok önemli kanalın ilerlemesi için. Zaten çok da hani izlenmiyoruz biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bir tane beğeni bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Atan atmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Şuralara şöyle baktım, bu kısımlarda şu anlık kimse yok, görünmüyor arkadaşlar. Ama çok fena bir kasma var. Oo, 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 arkadaşlar arkadaşlar adamlar burada. Abi. Şöyle şuraya alacağım. Diğer alan benim için problem olacak. Bunları bu alan bitmeden temizlemem lazım. Hadi bakalım. Oy arkadaşlar. Ulan şu karşıya bakın. Adamların alayı orada. Ama şu an benim burada olduğumu bil... Abi şunlara bak, şunlara. Vallahi şunlara bakın. Dört kişiler. Dört kişiler. Ay vallahi şu an sıkıntı. Kardeşim. Sen gel. Tamam. O da gelsin. Tamam, güzel oldu. Birini eksiltmem çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle canımı basacağım. Acele yok. Acele yok. Rahat bir şekilde oynarsak bence bu arkadaşları alırız. Tamam, güzel hasar yedin. Abi haritada başka insanlar da var ama çok da bunlara fokus kalmak istemiyorum. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Hadi be. Bak. Lan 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 nereden sıkıyorsun? Bu ne? Aldı lan. Onu bayılttı.
Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Şuradan alana geçeceğim. Ver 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 ver. Kardeşim. Şimdi beni öyle kolay lokmalardan zannettiniz siz ama dur bak, bekle bakalım. Kim kolay lokma göreceğiz. Bu arkadaşı aldık. Tamam. Kaldı iki arkadaşlar. Neredesiniz? Adamın tekini gördüm. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tut şunu. Bu kadar. Bu kadar abicim. yirmi yedi kill ile winimizi alıyoruz. on numarada bir sonla bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. İyiydi be. Vallahi bu modun kaliteli oyunlarından birini attık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hemen hasarlara geçelim. Hasarlardan sonra videoyu sonlandıracağız. yirmi yedi kill aldık. kırk kişilik de hasarımız var. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyun görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.